Merhaba arkadaşlar, AYDA'NIN Mutfağı'na hoş geldiniz. Etli yaprak sarma yapıyoruz. Burada 1 kilo kıymamız var. 1 tatlı kaşığı kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı tuzum, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı nanemiz var. 1 yemek kaşığı salçamız var. Biber domates karışık. 1 çay bardağı bulgurumuz var. 3 yemek kaşığı zeytinyağımız var. Eğer soğanlarınız büyük olursa 2 baş kuru soğan. Benim küçüktü, 3 baş kuru soğan kattım. Şimdi yoğuruyoruz. Tenceremin altına yapraklardan sardım dibi tutmasın diye. Şimdi sarmalarımıza başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ben yapraklarımı yazdan yıkayıp ayıklayıp derin dondurucuya koyuyorum. Şöyle ucunu tutturuyorum. Derin dondurucuya koyduğumuz yapraklar tuzsuz oluyor. Böyle içlerini, baş kısımlarını içine bastırıyoruz. Dağılmaması için. Yapraklarım böyle ipeksi, sanki taze. Ekşiliğini, tazeliğini koruyor dondurucuda. Sarmalarımız bitti. Şimdi üzerinin sosunu yapıyorum. Bir kaşık salçamız var. Bir bardak suyumuz var. Şöyle. Üzerine veriyorum. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdiriyorum. Sarma kapağımızı koyuyoruz ağzına. Ocağımızı yakıyorum. 25 dakika pişme süresi. Şöyle ağzını kapatalım. Pişmeye bırakalım. Evet, sarmamız pişti. Şimdi kapağını alıyoruz. Çok güzel görünüyor. Sarmalarımızı servis tabağına aldık. Yoğurdumuzla beraber. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın.